Hepinize merhaba arkadaşlar. Figure Shop Simulator'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde sadece 3 tane ürün açmıştık. Bakalım bu bölümde farklı ürünler açmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar izlediğiniz videolara like atmayı unutmayın. Desteğiniz önemli bu son zamanlarda. Lafı fazla uzatmadan hemen devam et diyerek oyuna devam ediyoruz abi. İyi seyirler diliyorum. Evet, close, close, close yok. Open var, open. Aç kapıyı. Aç kapıyı da gelip ürünleri alsınlar. Bizim arkada ürünlerimiz kalmış mı? Şöyle hızlıca bir bakalım. Bu arada gelip de buradan biraz... Bir dakika, bizde hangisi eksik? En çok olan. Yani yeşil, yeşil de üretmişiz. Kafana göre üret abi ya şu anda. Kafana göre bir tane üretebilirsin. Modellere gir. Şundan üretelim, şundan. Filament ekle, filament ekle. Çok iyi. Devam ediyoruz. Bak şu yeşillerden varmış. Götürelim şunları biraz rafa ekleyelim. Müşteriler alıyor amına koyayım. Ekle abi, ekle. Şunu da bırak şuraya. Tamam, gel. Siz neye bakıyorsunuz orada amına koyayım ya? Bak bak nasıl düşünüyor, nasıl düşünüyor. Alt tarafı iki tane oyuncak alacaksın. Bak. Terbiyesiz ahlaksız seni. <laughs> Vallahi ya. Psikolojimi bozdular amına koyayım. Gel gel. Oo çocuk 3.50. 3.50. Buyurun efendim. Gelin hanımefendi. Hostes mi lan bu amına koyayım? 31. Çok iyi. Tutturmuşsunuz. Gel şöyle abi. Arkada ürünleri basıyordu değil mi bu? Evet. Yeni model alabilir miyiz? 408 dolarımız var gerçi. Ayrıyetten şuraya biraz filament falan alalım ya. Gel abi şuraya. Yazıcı mağazası, filamentler. Bundan kral iki tane bir ekle. Satın al. Çok fazla para değil zaten bu. Ondan sonra modellere gel abi. Model mağazası. Şundan bir al, tamam mı? Çok güzel. Onun da fiyatını girmemiz gerekiyor şimdi. Aa, bizde raf da yok herhalde ha. Yok gerçi raf şu an var gibi ya. Şu an var gibi. Ayrıca şu müşterilerle de bir ilgilenelim. Kart vermiş yavşak. 25.50. 25.50. Buyur birader, buyur. Buyur birader. Bunu da gel getir şuraya. Eksik varsa dolduralım. Şu komple eksik zaten amına koyayım, baksana. Tamam, çok iyi. O yeni üründen üretelim. Gel gel gel. Yeni ürün var ya, üret abi. Şu yeni ürünün de fiyatını girmek gerekiyor. Arkaya gel, bizim filamentler vardı burada. Bunları da bir alalım. İki tanesini üst üste koyamıyoruz. O kötü olmuş. Doldur abi. Doldur doldur doldur. Yeni müşteri ödeme noktasında. Beklesin amına koyayım. Ne patlayacak sanki amına koyayım. Sanki ocakta yemeği var.
Beklesin abi, burada iş yapıyoruz ya. Geldim. Geldim geldim. Bu arada müşteriler kaynıyor burada ha. Para vermiş. 50 kuruş. Amına koyayım 50 kuruş istemese utanmıyor o amına koyayım, utanmıyor 50 kuruş isterken. İnsan bir der üstü kalsın. 33 50 20 30 1 2 3 bir de 50 kuruş. Buyurun hanımefendi buyurun. Kulaklığı çıkar amına koyayım sen de artık yıllandık kulağında amına koyayım ya. Kart vermiş 28. Teşekkürler efendim, teşekkürler. O diğer ürüne bakmamız gerekiyor bizim hemen. Bakalım bir yaptım mı bunlardan? Hala üretiyor. Oğlum bunların fiyatlarını bir de girmemiz lazım aslında var ya. Müşteri dükkanda yokken bunu yapmam lazım. Müşteri dükkandayken direkt alıyor bunu piyasa fiyatına. Ondan sonra zarara giriyoruz. Al abi şunu da gel. Şimdi bunu bir yere bırakacağım. Müşteri olmadığı zaman ekleyeceğim onu. Aslında şu an yok da. Gerçi geliyorlar ya. Onu müşteri olmadığı zaman ekleyelim abi. Burada eksiğimiz var mı eksiğimiz? Şundan bir tane bassın ya. Gel abi şuna. Hangisiydi? Şundandı. Şundan bir üretsin. Buraya da biraz filament ekleyelim. O yeni ürünlerde sanki filamentler daha fazla yiyor ya. Bana mı öyle geliyor? Evet. 20 dolar. Buyurun. Buyurun buyurun. Siz ne istemiştiniz? Tamam, para üstü istemiyor. Abi bir dakika, ben şu yeni üründen şöyle şuraya bir tane koyayım, tamam mı? Ondan sonra bunu bir bırakayım. Bunun fiyatını girelim. Ortalama 8.65 demiş. 9 desek. Yo 10 da abi, niye şey diyoruz? Tamam, şimdi onları dizebiliriz buraya. Bence var ya biz çok ucuzdan koyuyoruz da neyse bakacağız. En son bunların fiyatlarını falan olmadı düzenleyeceğiz. Gel abi. Çok iyi, çok güzel. Ne istiyor? 26. 23.50 para üstü. 21, 2, 3. Şöyle. Teşekkürler lütfen. Buna makine çok yavaş ya. Acelemiz yok. Yavaş yavaş. Bir tane raf alayım hemen ben buraya. O dediğimiz gibi yapsak mı acaba ya? Her ürün için bir tane raf alsak çok on numara olur. Ama işte para da yetmiyor ki. Para dayanmıyor. 2.50. Bakacağım şimdi. Dur bir dakika. O standlara bir bakmam gerek. Dekorasyon mağazası. Botsilf. 100 dolarmış. Abi iki tane al. Al abi al. Çünkü raf bize lazım olacak. Gerçekten yeni ürünler açıyoruz. Müşteri beklesin orada. Şu rafları bir yerleştirmemiz lazım abi. Gel. Rafları yerleştirmek lazım da iki tane sığacak mı? Buraya sığar bence ya iki tane. Sığar sığar. Çöp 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 nerede? Dışarıda da çöp yok ya. Şunu at abi. Müşteriler beklesin amına koyayım biraz. Dükkanımızı genişletiyoruz sizin için. Daha ne yapalım?
Şöyle gel abi şuraya. Amına koyayım bir çıksanız şuradan. Buraya niye olmuyor lan şu anda bu? Müşterileri bir yolcu edelim. Gel hanımefendi gel. Para vermişsin. Para üstü istemiyorsun. Bana böyle gelin ya. Bu da para üstü istemiyor. Süper. Gel. Sen de para üstü isteme. O da istememiş. Çok süper süper süper. Gel abi buraya. Taşı. Yok arkadaş buraya olmuyor bu ya. Mecbur buraya koyacağız. Heh, şu an oldu. Kalsın abi şimdilik böyle. Bir dakika biz ürünleri de ürünlerden de basmamız lazım abi. Hangi birinize yetişeyim ben ya? Dur yavaş yavaş bunları şey yapacağız. Buraları artık dolduracağız böyle. Bak burayı da ekleyemiyorum. Mecbur bunu şurada yere bırakacağım. Gel abi. Gel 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 gel. Şu üründen bir üret. Filament bol bizde. Filament bol. Gel gel müşterilere bak abi. Oh bu nasıl alışveriş yapmış baksana. 11 dolar. Buyurun hanımefendi buyurun. Kart vermiş. 16.50. Tamam. Buna da iki tane ürün verdik. Kart vermiş. 19 dolar. Çok iyi. Şunu da ekle. Yine kart. 30 dolar. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel de. Bir dakika. Tamam bunu da ekledik. Gel buraya. Ürünü bitirmiyor abi. Ürün çok yavaş, çok yavaş yapıyor ürünü ya. Biz bunlara yetişemeyeceğiz gibi. Baksana camlar ne kadar tatlı duruyorlar. Güzel duruyorlar lan bunlar. Satalım. Yine hostes gelmiş. 17.50. Tamam günü bitireceğiz de günü bitirmeden önce bence bizim biraz ürün basmamız gerekiyor ya. Popülerlik 252. Aa çalışan çalışan çalışan. Çalışan alabiliyor muyuz ona bakacağım. Müşteri gelmeyeceğine göre şunları bir yerleştirelim şöyle. Alt kısma da şunları bir yerleştir. Tamam gel. Bizim bunlardan bayağı bir üretmemiz lazım abi. Bak o son olandan şey yapmamışız. Son olanı basalım abi. Bundan üretelim. Sonraki güne başlıyoruz. Aç abi. Aç aç, hiç zaman kaybetme, aç. Open open. O makine ne kadardı ya? Bakacağım bir dakika onun fiyatına. Yazıcı mağazaları. Bundan almış. 225'miş aslında ya. Bir tane daha alsak mı bundan? Al abi al. Vallahi gözümüzü kararttık. Vallahi gözümüzü kararttık. Gel abi. Bir tane makine çalışsın abi.
Şunu da şuraya şöyle ekledik mi abi? Oo. Çok iyi. Biraz sanki şeyde oldu. Çok da önemli değil. Depo burası zaten abi. Gel buraya. Modellerden bir de şundan basalım. Niye basmadı lan? Oğlum. Heh, şu an basıyor. Güzel güzel kanka. İki tane makine olması daha iyi oldu ya. Makineler aynı. Tamam, al şunu abi. Şurayı bir bırak. Bundan gel abi. Bundan tekrardan üret. Full üretelim abi. Full üretelim. Gel. Yeni ürünler geldi abi. Yeni ürünler geldi. Yeni ürünler geldi. Bunu al abi. Müşteri 23.50. Kart vermiş. 29. Oyun çok tatlı ya. Sarıyor abi. Oyun yani oynanır kral. 27.50. Bir de böyle küsuratlı istemeseler efsane olur. Dediğim gibi arkadaşlar bu rafların hepsini böyle aynı eşitlikte yapacağım. Bunları alamıyor muyuz acaba ya? Alamıyoruz da biliyor musun? Gel abi. Ninja Bombo. Ninja Bombo'yu buraya bir ekle. Aa, ben niye ekledim oraya ya? Kral, Ninja Bombo'ları buraya eklememiz gerekiyordu. Neyse, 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 sıkıntı yok. Düzelir. Düzelir zamanla. Filament mi kalmadı lan bunda? Tamam, bu da üretiyor abi, gel şuraya. Bundan bir tane daha üretelim. Bu arada filamentler de bitiyor. Kral, ne üreteceğiz şimdi? Bundan üreteceğiz. Bunlardan üreteceğiz. Bunlardan üreteceğiz. O yeşilden bayağı bir üretmek gerekiyormuş aslında. Şunu bir al abi. Şunu bir şuraya koy. Gel abi, o yeşil kafa var ya, Ninja. Ninja bombo diyor. Bundan üretmemiz lazım. Boş abi, şunları da yerleştirelim. Bunlar da buranındı. Böyle düzenli olması daha iyi abi. Düzenli olması daha iyi. Para üstü istemeyen adamlar var ya, adam gibi adamdır ha. 1 dolar. Al ananın bir tarafına sok. Kart veriyor bu da. 20 dolar. Sıkıntı yok kralım ya. Sıkıntı yok ya. Baksana oyuncaklarla doldurduk burayı amına koyayım ya. Üretmek kadar güzel bir şey var mı abi, baksana. Üretiyoruz yapıyoruz abi. Üretiyoruz yapıyoruz. Bu arada filament almamız gerekiyor abi. Model mağazası. Model değil, model değil.
Abi şu filamentten 3 tane bir ekle abi. 3 tane ekle. O filamentler bize çok lazım olacak çünkü durmadan oyuncak basacağız. Bak bak oradan bak. Sen anca bak oradan. Sen anca oradan bak. Şunu şuraya bir bırak abi. Gel şuraya yeşilden bas. Bize yeşil çok lazım abi. Yeşilden basacağız. Gel abi. Şunu bırak şuraya. Yeşilden basalım abi yine. Gel gel. Doldur abi burayı. Burası yeşil ninjaların olduğu yer. Bunu alalım. Bu hangisinde? Bu da buranındı. Tamam bu son ya. Bunu bir daha basmaya gerek yok şu anlık. Pahalı mı geliyor fiyat? Almıyorlar da sanki ama bana böyle geldi. Bunlar hala basıyorlar. Aa filamentler filamentler beklesin müşteriler. Müşteriler beklesin biraz. Müşteriler biraz beklesin abi. Filamentleri benim eklemem lazım. Dışarıdaki çöp kovasına da atabiliyormuşuz aslında bunları. Onu da yeni denedim. Şunu da alalım abi. Abi müşteri beklesin beklesin biraz. Baksana abi. Yetişemiyoruz. İki tane makine oldu ya. Bunu da bırak buraya. Gel abi. Şimdi de şunlardan üretsin biraz. Ya da şundan üret. İki makine de şundan üretsin. Gel abi gel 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 gel. Ekle. Tamam. Bunları bir alalım. Oh müşterilere bak, müşterilere bak. Müşteriler de hemen gitmez herhalde. Müşteriler çoğaldı müşteriler. Hemen hızlıca acil gitmem gerekiyor. Kral bırak bunu buraya. Şu müşterilerle ilgilenelim. 23 50. Tamam abi gel şuraya. Para üstü istemiyor, çok güzel. Abi para üstü istemeseniz çok süper olur. 16.50. Buna da verdik. Tamam kral gel. Sen de mi kart istiyorsun? 26.50. 26.50 yapıyoruz buna da. Bu da kart vermiş. 17.50. Tamam. Gel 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 gel. Hepsi kart veriyor amına koyayım. 26.50.
Bu da kart vermiş. 17.50. Sanki az kazanıyoruz gibi ama hadi neyse. Şu ürünlerden basmıştık. Onlardan mı gidip getireyim? Oğlum makineler baya çalışıyor ama ha. Gerçekten makineler baya çalışıyor. Gel abi gel gel. Bunu bir bırak şuraya. Filamentten ekleyelim buraya. Şunu da al abi. Ah şu an dolduramıyoruz işte. Mecbur bunu da buraya bırakacağız. Tamam neyse artık basmayalım abi bir şeyler ya. Biraz alsınlar da. Bayağı bir şey yaptık çünkü burada. Ürün var yani fazlasıyla. 20-30. Al kral al. Yarınların yokmuş gibi alışveriş yap. 29 dolar. Bunu niye kimse almıyor ya? Ben bunun fiyatını biraz düşüreyim abi. Şundan basmamız lazım ama. Aynen. Şundan bir de şundan. Bir bundan göndereceğim bir de bundan göndereceğim. Gel abi. Şundan bir tane gönderecektik. Diğer makineye de şundan göndereceğiz. Tamam. Şu filamentleri de şuraya bir ekleyelim abi. Güzel. Güzel, süper. Devam ediyoruz. Yeşilleri de şuraya bir ekleyelim abi. Aa, aslında bundan yapmışız lan zaten. Olsun, olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Fazla mal göz çıkarmaz ha. Bak şimdi almaya başladılar bunları. 22.50. Bir tane almış bu da. Para vermiş, bir de 10 lira para üstü istiyor. Utanmaz ağırlanmaz. 50 kuruş. 50 kuruş trek ha. Ürünleri de bir alalım. Abi yerleştiremiyoruz. Satın almıyorlar ya burayı. Mecbur şuraya bırakacağız. Yere koy. Şöyle yere düzgün koyalım bunları ya. Yere koyalım bunu da şöyle üstüne. Bunları da şu anda ekleyemiyoruz buraya. Abi düzgün bir şekilde şunu da şuraya koyalım. Tamam. Şu anda bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün burada sonuna geldik. Bu tarz serilerin devamı için YouTube kanalını takip edip bu videoya like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.